Arkadaşlar, şimdi biz ne yapıyoruz? Patates yapıyoruz. Ben devamını yaptım çok çok, bakın.
Aa, çok güzel yapmışsın. Eline sağlık. Başka ne yapıyorsun? Devamını mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet.
Ne onun adı?
Onlar da patatesli börek.
Evet, patatesli sigara böreğimiz.
Evet.
Nasıl yapıyoruz?
Aynı gerçek sigaralar gibi.
Evet.
<laughs> Yuvarlıyoruz.
Nasıl yapıyoruz? Evet.
Önce biraz şuraya. Sonra şöyle.
Tamam. Yavaşça katlıyoruz, değil mi?
Ay dur. Evet.
Hı hı. Aferin.
Suya batırıyoruz. Suya verir misiniz?
Tabii ki. Sonra suya niye batırıyoruz?
Çünkü sıkmak için yani.
Evet. Tamam. Çok güzel. Bir börek şarkısı vardı. Onu söylemek ister misin?
Nasıl?
Misafir ol gel bana.
Misafir ol gel bana, börekler açarım sana.
Evet. Kimler için yapıyorsun bu böreği?
Aslında ben bilmiyorum. Annem bana aklında kalsın dedi ya.
Tamam. Hadi devam et.
Söyledi ama ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Babamıza akşam yemeği yapıyoruz.
Evet.
Tamam, devam edelim.
Yani dün akşam babaannem gelmişti.
Hmm.
Lokum yapmıştı. Teyzem de gelmişti. O zaman lokum yapmıştık. Yuvarlak küçük. Sonra onları babaannem yapmıştı. Biz yedik ama babam onları da yedi. Bu.